Bugün eve gelecek mi yoksa yine başka bir yerde mi kalacak?
Bunu neden soruyorsun acaba?
Çünkü o burada olup Virat'la ilgilenmeliydi. Sai Virat'a göz kulak olacağına söz vermişti, değil mi? Yoksa bu eve girebilmek için başka bir oyun muydu? Yoksa görevi gerçekten bitti mi? Çünkü o burada değil.
Paki,
Dur Virat. Yani sen gerçekten onun bu eve dönmesini istiyor musun, öyle mi? Her neyse bak, Virat şu an iyi. Tüm raporları da normal. Hepsi de Sai sayesinde. Bu arada Sai dün gece Virat'a ilaçlarını almasını bile hatırlattı. Ona mesaj attı. Bu demek oluyor ki Sai'nin Virat'la hiçbir sorunu yok. Neden gelmedi? Bence bunun tek sebebi de sensin Pakhi.
Bütün olan biten her şeyin tek sorumlusu neden ben oluyorum ki? Sai'nin buraya dönmemesinin suçlusu olduğumu mu düşünüyorsun yani?
öyle bir şey demedim. Neden hep kötü sonuçlar çıkarıyorsun ki Pakhi?
Tek suçlu ben miyim ha? Az önce Sani'nin ne dediğini duymadın mı sen?
Evet ama...
Her neyse. Sani, sen beni iyi tanırsın. Sai'nin hayatımızın bir parçası olmadığı zamanlardan beri.
Ama şimdi var. O benim arkadaşımın karısı. Ve sizin aranızdaki şey Sai buraya gelmeden çok önce sona ermişti zaten Pakhi.
Peki kim bitirdi? Ben mi? Bir bağ kurabilmek için iki kişi gerekir Sani. O yüzden bir kişinin bitti demesiyle bu bağ bitmez. Hem bu benim rızamla da bitmedi Sani. Bizim aramızdaki o bağ zorla bitirildi.
Peki ya evliliğin? Senin rızanla olmadı mı? Kimse seni evlenmeye zorlamadı, öyle değil mi Pakhi?
Virat o...
Eğer istemeseydin bu evlilik olmazdı. Virat'ın sana söz verdiğini çok iyi biliyorum ben Pakhi. Bu yüzden Samrat'la evlendiğini sakın söyleme. Her zaman bir seçeneğin vardı Pakhi. Ama sen evlenmeyi asla reddetmedin. Sen Samrat'la evlenmeyi kabul ettin. Çünkü Virat'a yakın olmak için tek şansının bu olduğunu çok iyi biliyordun Pakhi, değil mi?
Yeter. Sen bilmiyorsun.
Ben onunla konuşuyorum Virat.
Ben de seninle konuşuyorum Sani.
Ben Samrat'ın Virat'ın kardeşi olduğunu bilmiyordum.
Aynen öyle Pakhi. Sen bunu bilmiyordun ama ya kardeş olmasalardı? Sen başka bir aileye gelin gitmiş olurdun. Peki sen Virat için kocanı terk eder miydin? Söyler misin? Söylesene. Virat için kocanı terk eder miydin?
Sai seni etkisi altına almış Sani. Çevresindeki herkese yaptığı büyüyü sana da yapmış. Tıpkı Virat'a yaptığı gibi.
Tüm söylediklerinde yanılmıyorsun. Aynı zamanda saçmalıyorsun. Bak Sai ve Sani hiç konuşmadı. Sadece birkaç kez benim yanımda karşılaştılar o kadar.
Çocukluğumdan beri bu ailenin bir parçasıyım. Virat'la birlikte Samrat da benim arkadaşımdı Pakhi, unutma. Bu ailenin bir parçası olarak soruyorum sana. Samrat'ın hayatını mahvetme hakkını sana kim verdi Pakhi? Söyler misin lütfen? Söyle, Samrat'ın suçu neydi?
Sani, artık bırak.
Lütfen konuşmama izin ver.
Buna değer mi?
Evet değer.
Neye değecek?
Paki'nin şunu anlaması gerekiyor artık. Hayat bir şeye takılıp kalmak değil, ilerlemektir. Yoksa kesinlikle hiçbir şeyi başaramazsın. Tek bir yerde duramazsın. Geçmiş geçmişte kaldı Pakhi. İnat edip geçmişte yaşamaya çalıştığın için hem bugününü hem de yarınını mahvediyorsun. Artık bunu anlamalısın. Her şeyi unutup yoluna devam etsen senin için daha iyi olur. Samrat geri dönünce onunla birlikte hayatına yepyeni bir başlangıç yap. Sen de mutlu ol. Sai ve Virat da mutlu olsun. Dinle. Sadece var olmayan bir söz yüzünden
Var olmayan söz mü?
4 kişinin hayatını mahvedemezsin Pakhi.
Bütün bu dertlerin ve sorunların tek sorumlusu benmişim gibi konuşuyorsun, farkında mısın? Evet, her şey için beni suçluyorsun.
Seni suçladığım falan yok. Virat'ı da suçlamıyorum. Kimse yanlış değil Pakhi. Sadece hatalar var. O zamanlar sizi böyle kararlar almaya mecbur etti Pakhi.
Hayır.
Benim demek istediğim şey şu. Geçmişte verilen yanlış kararların bugününü mahvetmesine izin vermemelisin artık. Zaten Pakhi, ayrılığın acısını en iyi sen bilirsin. Öyleyse neden aynı acıyı Sai'ye yaşatmak istiyorsun? Virat ve Sai birbirlerini çok seviyor Pakhi.
Söyler misin, onları ayırmakla eline ne geçecek?
Sani, bugün gerçekten haddini fazlasıyla aştın. Sakın bir kelime dahi etme. Artık bu konu konuşulmayacak. Benim doktorla randevum vardı. Gitmeliyim.
Virat, ben de seninle geleyim.
Gerçekten mi? Sana deminden beri anlatıyorum ama sen bir türlü anlamak istemiyorsun bunu.
Sani.
Hala onunla mı gitmek istiyorsun?
Sani dinle.
İzninle gitmem gerekiyor.
Affedersiniz. Bir randevum vardı. Formu alabilir miyim?
İsminiz neydi?
Virat Çavan.
Virat Çavan. Sizin formunuz önceden doldurulmuş.
Nasıl yani?
Evet, öyle.
Ne kadar ödeyeceğim?
Aslında ödemeniz de yapılmış. Lütfen lobide bekleyin. Sıranız gelince sizi çağıracağım.
Ödemeyi kimin yaptığını söyler misiniz?
Şuradaki hanımefendi.
Şu hanımefendi mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.